Merhaba Bianka.
Selam. Gölgede uyu biraz. Evet, gidene kadar. Aa, yağmur. Of Carl, yine çatıyı onarmadın mı? Of, onardım tabii ki. Hem de kaç kere. Ben tutuyorum, hadi sen çık. Aa, burada delik açılmış. Onarmalıyız. Yine yeniden. Bianka, çatı düştü. Nasıl? Ben emlakçıyı arıyorum. Alo, yeni bir ev arıyoruz.
Selam, ben sizin emlakçınızım. Size en güzel, en yeni evleri göstermeye geldim. Bu ev kime lazım?
Bize.
Oturun, gezimiz başlıyor.
Kemerlerimizi takalım.
Çocuğun da kemerini takmalısınız.
Tamam.
Ne kadar da uslu bir çocuk, hiç ağlamıyor. <laughs>
Ay, az kalsın telefonu unutuyordum.
Söyleyin bakalım, çok pahalı bir ev mi yoksa daha ucuz bir şey mi lazım?
Daha ucuz bir şeyler bakıyoruz.
Bu evin çok güzel bir tasarımı var. Duvardaki resimlere bakın. Bu küçük bir tek boynuzlu at. Sizin çocuğunuz gibi. İşte giriş kapısı. Burası da kargolarınız için. Ve tabii ki kapı zili de burada. Basmak ister misiniz?
Evet, evet.
Çalışmıyor ki.
Duyduğuma göre çok iyi tamir yapıyormuşsunuz.
Oo, ama bakın burada panjur yok. Ve bölgede pek iyi değil. Bu bir kereste fabrikası mı?
<laughs> Evet, soba yakabilirsiniz.
Burada da kütük var. Gidelim mi?
Nasıl isterseniz. Aklımda size göstermek istediğim bir ev daha var. Ekolojik olarak temiz bir yerde. Orada sebze yetiştirebilirsiniz. Ağaçtan meyve toplayabilir ve orman meyveleri de bulabilirsiniz. Üzüm sever misiniz? <laughs>
Evet.
Geldik.
Oo, burası ne güzelmiş.
Portakal ve havuç en yararlı yiyeceklerden olabilir, değil mi? Çiçeklere de iyi bakmalısınız. Hem yeni evinizin penceresine koyabilirsiniz. Ne dersiniz?
Çiçek mi? Çok severim.
Hem bu evin fiyatı da çok iyi.
Tamam ama biraz daha bakalım. Evet ya, keşke havuzlu bir ev olsaydı. Hava çok sıcak. Al bakalım. Tamam.
Havuzlu ev mi? Tamam, buradan gidiyoruz.
Ben ev seçmekten yoruldum ya.
Sonuncu evi çok beğeneceksiniz. Bana inanın, çok güzel. Durun da dinleyin. Burada çocuk parkı da var. Bu salıncaklar çok güvenli. Çocuğunuz için çok eğlenceli olabilir. Buradan araba kiralayabilirsiniz.
Bianka, bu evi alalım. Ben havuz istemiştim.
İşte orada şişme havuz var. Hem de çok güvenli.
Gökkuşağı kaydırak var. Oo, hem de sebzeleri de sulayabilirim. Çok beğendim. Bu da ne?
Bu tek boynuzlu atınız için bir çardak.
Ve evde burada.
Oo, bu bir şato.
Buyurun prenses.
Biz bu evi alıyoruz.
Yes.
Teşekkürler. Parayı sonra göndereceğim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.